Alışık olmadığınız üzere bugün yayını ben açtım. Tamamen <laughs> antidemokratik yöntemlerle mikrofonu ele geçirmiş durumdayım. İktidar bir şarkıdan siyaset üretme çabasında. O zaman dedim muhalefete düşen de şarkıyı doğru yerden okumak. Yani burada bir birlikte olma çağrısı var aslında şarkıda. Bir motivasyon var, neşe var, hayat enerjisi var. O zaman dedim muhalefeti ben piste davet etmek geldi açıkçası içimden.
Durduk yere laiklik yapan ana muhalefet şimdi ise hiç laiklik, hiç özgürlük kısmına sıkışmış durumda. İkisi de iki ayrı uç. Muhafazakarların da bir aklı bir duruşu var ise bunun takiye olup olmadığını pekala görebilir.
Kendisini kontrol edememe hali mi? Çünkü eskiden çok kontrol eden birisiydi Erdoğan. Yani konuşmalarını hatırlayın, geçmişe dönüp bakın. Çok kontrollü, ne söyleyeceğini çok iyi bilen, nereye sesleneceğini çok iyi bilen.
Aslında partiyi kapatmaktan ziyade içinin karıştırılıp böyle ve boşaltılması ve siyasi yasaklar getirmekle bu şekilde bir siyaset kuracaklarını düşünmüştüm.
İster eleştirerek, ister tehdit ederek, ister olumlayarak ne yaparsa yapsın burada başrolü aslında Demirtaş'a vermiş oluyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
HDP seçmeninin en büyük avantajı şu, belirleyici güç olduğunu, kendisinin olduğunu bildiği için çok rahat.
Burada dikkat kesilmemiz gereken şey bence bu Mobese meselesi.
İktidardaki zafiyetin, hani o kriz döneminde yaşattığı zafiyetin bu tarafta da bir biçimiyle varlığını sürdürdüğünü görüyoruz.
Kapılarını çaldığımız insanlar Aytül önümdeydi benim. Hep sonra şey sormuş. Belediyeden mi geliyorsunuz?
Aprondaki bir uçağın içindeki yolcular 9 saat terminale alınamadı.
Tabii.
Yani gerçekten
Otel istiyoruz dediler, karton buldular.
deprem ve benzeri bir şeyle karşı karşıya kalsak bu halkın ne halde olacağını, neyle karşılaşacağını bize gösteriyor.
Paralı zannediyorlarmış arkadaşlar. Kimse inanmıyor bizim dayanışma için geldiğimize.